Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba.
Yine size telefon aksesuarları tanıtmaya devam ediyoruz Barış abiyle birlikte. Gördüğünüz gibi Barış abinin elinde bir telefon kılıfı bulunuyor. Xiaomi e, düzeltiyorum. E, Samsung A sıfır bir e, model telefonlar için bir kılıf.
Samsung, aynen Samsung A sıfır bir Core.
Doğru mu abi? Evet. Xiaomi beni andı. E, aklıma geldi bir anda.
Güzelmiş. <laughs>
<laughs> Evet. Şimdi Barış abi, bu kılıfın özelliği nedir? Biraz bundan bahsedebilir misin abi?
Şimdi vallahi şekil A'da görüldüğü gibi bir kere e, kredi kartı ve para konulabilmesi gerçekten güzel.
Evet. Evet.
Mesela buraya kredi kartınızı işte Akbil vesaire koyabiliyorsunuz.
Evet.
E, sende iki yüz lira var mı?
Abi benim iki yüz liram hiç olmadı. <laughs>
Yani şuraya denemek için yüz lira var mı?
Yok abi yok. <laughs> Ben yok, yüz de yok abi.
elli lira var mı?
elli hiç yok.
Evet, yani Fatih'ten para alabilseydim üzerinde inan yok. Buraya para koyabilecektim.
<laughs>
Aynı zamanda para haznesi var.
Evet. Kiminin parası kiminin duası.
Kredi kartı koyabiliyorsunuz. Bu ürünü ben seviyorum. Neden seviyorum biliyor musunuz dostlar?
Evet.
Şimdi bildiğiniz bir silikon kılıf aldık.
Hı hı.
Şu şekilde.
Evet abi.
Bu bildiğiniz bir cep telefonu silikon kılıfı.
Evet, bunu ayıran özelliği anlatıyorsun herhalde.
Samsung A sıfır Core. Evet. Aynen. Telefonu buraya koyduk.
Evet.
Bu kılıf üzerine tekrar bir koruma daha sağlıyor. Bak hareketi gördün mü?
Ha, çift katmanlı.
Evet.
Oo.
Yani silikon kılıf, telefon burada, üzerine bir kılıf daha.
Hmm, olayı.
E böyle olunca ne oluyor?
Evet, olayı bu.
Çift koruma oluyor.
Evet.
Kılıfın, yani telefon bu kılıfın içindeyken telefonun yere temas eden hiçbir bölgesi olmuyor.
Evet. Hı hı.
Telefon nasıl düşerse düşsün gayet iyi bir şekilde korunuyor.
Evet. Evet. Her bölümde kılıf olmuş oluyor.
Aynen öyle. Ben o kısmını seviyorum. İşte ses açma, ses kısma, kapatma, on off tuşu, şarj soketi gibi bütün fonksiyonel delikleri, tuşları çalışmaktadır.
Evet. Vay. Yani kılıfı hiç çıkarmadan şarja takabiliyorum.
Mesela aynen takabilirsin.
Doğru mu abi?
Bu şekilde konuşabilirsin.
Evet.
Ondan sonra yağmur olduğunda, su olduğunda korur. Düşünsene mesela bir böyle suya düşmesi var, bir de bunsuz suya düşmesi var.
Tabii tabii.
Gerçekten mantıklı bir kılıf.
Aynen.
Mıknatıslı olması güzel. Şu şekilde düşme şansı yok.
Evet.
Gayet güzel bir ürün. Tuşesi güzel. Tavsiye ediyorum. İçindeyken yine fotoğraf çekebiliyorsunuz. Fotoğraf çekilmesi için e, kamera deliği var.
Evet.
Samsung A sıfır bir Core için gerçekten tavsiye edebileceğim bir ürün. Siyah var. Gold rengi var.
Evet.
Bir de kırmızısı var.
Aynen. İyi yaşa.
Benden bu kadar Fatih'ciğim. Söz sende.
<laughs> Evet. Gördüğünüz gibi üç farklı rengi olan bir kılıf, çift katman sağlayan bir kılıf, çift katmanlı bir koruma almış oluyorsunuz bu kılıfı kullanarak.
Evet.
Yine e, kredi kartınızı, paranızı içine koyarak muhafaza edebilirsiniz.
iki yüz lira versene denerdik aslında.
<laughs> Ve kılıf adı, kılıf tanıtım adı altında sizden parayı isteyenlere <laughs> riayet etmiyorsunuz diyorum.
Bak şu özelliğe bak. Bu şekilde e, stand oluyor.
Evet.
Ha evet, onu o çok güzel ya o.
Yemek yerken değil mi sen yapıyorsun? Video izlersin, film izlersin.
Aynen, ben çok yapıyorum onu.
Gayet güzel yani.
Valla o özellik gerçekten on numara. Çünkü ne yapıyoruz biz genelde? Fakir işi, telefonun arkasına bardağı koyuyoruz. Bir şeyler izlemeye çalışıyoruz. En heyecanlı sahnede bardaktan telefon düşebiliyor.
Evet.
O yüzden bu kılıfı aldığınızda yine bu derdiniz olmuyor. Direkt kılıfı kullanarak e, dikey bir e, pozisyon sağlayıp telefonunuza videolarınızı izleyebilirsiniz.
Evet.
Gerçekten güzelmiş abi. E, böylelikle de videonun sonuna geldik arkadaşlar. E, biraz hızlı konuşmuş olabilirim. Kusura bakmayın.
Olsun. Akıcı video oldu.
<laughs> Aynen öyle. E, kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Yine videonun altına görüşlerinizi yorum olarak belirtebilirsiniz. Kılıfı nasıl satın alacağınızı söyleyeyim. Hemen e, web sitemizi ziyaret ederek ya da Teknoway'a gelerek kılıfı satın alabilirsiniz diyorum. E, videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.
iki yüz lira koysaydık güzel olacak şuraya.
Yok abi. Bende para yok.
Vallahi. yüz lira yok mu?
Yok.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Abi ne para göz çıktın sen de ya.
yüz lira, yirmi lira ver bari ya.
Abi yok diyorum, yok.
Bak içine koyup deneyeceğim gerçekten. Nasıl duruyor merak etme.
Vallahi yok abi. Geçen de yüz lira deneyeyim dedin, hala gelmedi abi.
Ya o karışıklığa uğradım. Ben aşağı Renault koymuşum, satıldı.
Yok abi. Vallahi para yok ya.
Vermiyor musun?
Yok abi, ben kılıp mılıp içine para koymam abi.
on lira ver bari.
Vallahi.
Tamam abi.